yapılacak olan işleri ben üç cümleyle özetliyorum. Bakınız hatalı bir gidişat içindedir bugünkü yönetim. Bundan önceki gibi. Neden? Çünkü bunların dış politikada ana prensipleri üç kapıda beklemek. Birinci kapı at kapısı. Burada bekleyip duruyorlar. Demin bir söze çok üzüldüm. Sayın İnönü her zaman ifade ederim. Kendilerini şahsen çok severim ama sözlerine üzüldüm. Efendim Avrupa toplu bizim Avrupa topluna girmeye layık gördüğümüz diye bir kelime kullandılar. Ben bu sözün bütün ecdadımızın kemiklerini sızlatacağına inanıyorum. Ne demek? Kimmiş Avrupa? Nereye girmemize layık görüyormuş? Bu nasıl ifade? Biz tarihin en şerefli milletiyiz. Biz Avrupa'ya bir şey layık görürüz veya görmeyiz. Bu bir iltifat mı? Her şey buradan başlıyor. Önce bu gerçekleri bilmeliyiz. Bütün insanlık tarihinde ve bugün bulunduğumuz noktadaki görevimizi bilmeliyiz. Bak yönetici arkadaşlarımız burada, bugün mesuliyet taşıyorlar, yarın ne olacağını Allah bilir. Ama şu mesul mevkide bulundukları sırada kendilerini hatırlatıyorum ki bırakın bu at sevdası. Almıyor adam. Bak son kapalı odaların içerisinde, ya biz Hristiyan, siz Müslümansınız, ne arıyorsunuz burada diyor.